Biz bugün İsrail Konsolosluğu'nun önündeyiz. İstanbul'daki Emek, Demokrasi ve Barış Güçleri olarak Filistin'deki ablukanın kaldırılmasını, özellikle Türkiye Devleti açısından bütün ilişkilerin kesilmesi gerektiğini, İsrail'in boykot edilmesi ve emperyalistlerin Orta Doğu'dan defolması, A B D üslerinin ve NATO üslerinin kapatılması talepleriyle bugün burada buradaydık. Buradan da çağrı yapıyoruz tekrar bütün işçi ve emekçilere, kadınlara, gençlere, Filistin ablukasının kaldırılması için, emperyalistlerin Orta Doğu'daki planlarının boşa çıkarılması için bugün İsrail Konsolosluğu'ndan sesleniyoruz ve her alanda bunun boykot edilmesi ve protesto edilmesi için tüm halkımıza çağrı yapıyoruz.
Ee, Gazze'li kadınlarla dayanışmak için buradayım elbette. Mücadelemiz devam edecek. Yaşasın halkların kardeşliği.
Ki şu andaki burada oluş sebebimiz bir e, cinayet, ha, savaş suçu nedeniyle buradayız aslında. E, emperyalist güçlerin ezdiği, masumları katlettiği çok büyük bir katliama dün akşam itibariyle de imza attığı, çoluk çocuk hasta demeden bütün sivil kurumları, kuruluşları, yardım kuruluşlarının binalarını bile yık, yakıp yıktığı ve binlerce insanı öldürdüğü e, için buradayız.
Hizmet emekçi olarak İsrail'in Hamas'ı bahane ederek orada bir hastaneye bombalaması ve orada çoğu çocuk ve kadınların ve sivil halkın öldürülmesini protesto etmek amacıyla tüm emek ve meslek örgütü olarak bugün onun için buradayız.
Ee, bugün buraya Filistin'de katledilen başta meslektaşlarımız gazeteciler olmak üzere tüm sivillere dayanışma için ve onlarla dayanışma için de en çok e, sadece İsrail'den hesap sormaya değil, bölgeyi kana bulayan tüm emperyalist güçlerden hesap sorma talebiyle bir araya geldik.
Bugün aslında e, uzunca yıllardan beri süregelen Filistin halkının özgürlük mücadelesinin e, son geldiğimiz noktada e, çok sert saldırılarla, soykırıma varan saldırılarla e, bastırılmasına e, karşı aslında anti-emperyalist bir tutumu büyütmek üzere buradayız.
Bugün neden buradayız? Ezilen insanların yanındayız. Bir e, savaş hukukunda, herhangi bir e, hukukta hastanelerin bombalanması insanlık suçudur. Savaşın kendisi çok kötü olmakla beraber hastanenin bombalanması kabul edilemez. Bu da en çok e, bize düşüyor. En çok insanların yaralarını bilen bizlere düşüyor.
Ve yaptığı şey aslında soykırım bir noktada ve bu noktada hekimlerin ve aslında tıp öğrencilerin de yapması gereken şey geleceğin insan hakları savunucularından biri olarak da aslında savaşa karşıtı ve savaşın da bir halk sağlığı sorunu olduğunun bilincinde olarak buna karşı durmaktır. O yüzden buradayım.
Eee, aslında uzun yıllardır süren e, İsrail tarafından işgal edilmiş Filistin topraklarında direnen bir halk var. Şu anda da e, büyük bir katliam, büyük bir kırım yaşanıyor ve bu kırımın üstünü kadın bedenleri üzerinden e, haberler yaparak, kadın beden üzerinden teşhirler yaparak e, örtmeye çalışıyorlar. Ama Filistin mücadelesi aslında kadınların mücadelesidir.
Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz dün gece bir hastane bombalandı.
Ee, yani savaş suçu, savaş suçunun ötesinde bir insanlık suçu.
Yüzlerce insan yaşamını yitirdi.
Binlerce, yüzlerce insan yaralandı, yaşamını yitirdi bu savaşla beraber.
Bu tepkiler karşısında daha önce hastaneyi bombalayacağını açıkça söyleyen İsrail Devleti, Hükümeti, Savunma Bakanlığı sonradan kıvırtarak bunu biz yapmadık demeye getiriyorlar.
Tabii ki de bombalanmaması gerekiyor ama zaten İsrail günler öncesinden orayı bombalayacağız, burayı bombalayacağız diyordu. Bunun önlemleri alınmadı, gereken şeyler yapılmadı.
Halbuki biz biliyoruz katilleri.
Belki de yüz yıldır direnen Filistin halkıyla dayanışma için buradayız. Bunun artık bir savaş değil, bir soykırım olduğunu düşünüyoruz. Sivilleri, çocukları, kadınları, tümüyle bir halkı ortadan kaldırmaya çalışan katiller var.
Bugün, dün İsrail'in yaptığı zulmün karşısında tüm e, biz Sol Parti olarak bugün e, Filistin halkının yanındayız. Emperyalistlere ve Siyonistlere hayır demek için buradayız.
Çok teşekkürler.